Merhaba, bundan sonra okuma köşemde sizlere çeşitli eserler okumayı planlıyorum. Ee, okuma sonrası e, bu eserlerle ilgili çeşitli tahliller, analizler birlikte gerçekleştirebiliriz. Beni mutlu eder çünkü anlam yüklü şeyler. Ee, okuma sonrası konuşmak üzere. Diyet isimli eserimiz Ömer Seyfettin'e ait. Onunla başlıyorum. Dar kapısından başka aydınlık girecek hiçbir yeri olmayan dükkanında tek başına gece gündüz kıvılcımlar saçarak çalışan Koca Ali, tıpkı kafese konmuş terbiyeli bir arslanı çağrıştırıyordu. Uzun boylu, iri pençeli, kalınca pazılı, geniş omuzlu bir pehlivandı. On senedir bu karanlık in içinde ham demirden dövdüğü kılıç ve namluları tüm Anadolu'da, tüm Rumeli'de sınır boylarında büyük bir ün kazanmıştı. Hatta İstanbul'da bile Yeniçeriler satın alacakları kamaların, saldırmaların, yatağanların üstünde Ali Usta'nın işi damgasını arıyorlardı. O çeliğe çifte su vermesini biliyordu. Uzun kılıçlar değil, yapmış olduğu kısacık bıçaklar bile iki kat olur, kırılmazdı. Çifte su vermek sanatının yalnız ona özgü bir sırrı vardı. Yanına çırak almaz, kimselerle oldukça konuşmaz, dükkanından dışarı çıkmaz, durmadan uğraşırdı. Bekardı, hısımı akrabası yoktu. Kentin yabancısıydı. Kılıçtan, demirden, çelikten, alevden başka söz bilmez, pazarlığa girişmez, müşterileri ne verirse alırdı. Yalnız cenk zamanları ocağını söndürür, dükkanın kapısını kilitler, kaybolur. Savaştan sonrasında ortaya çıkardı. Kentte onunla ilgili birçok hikaye söylenirdi. Kimi cellat elinden kaçmış bir çelebe, kimi sevgilisi öldüğü için dünyadan elini eteğini vakitsiz çekmiş bir, affedersiniz, vakitsiz çekmiş garip derdi. Siyah, şahane gözlerinin mağrur bakışından, asil davranışlarından, gururlu suskunluğundan, muntazam sözlerinden onun öyle ki bayağı bir adam olmadığı belliydi. Fakat kimdi? Nereliydi? Nereden gelmişti? Bu tarz şeyleri bilen yoktu. Halk onu seviyordu. Kentte bu şekilde tanınmış bir ustanın bulunması hepimiz için, hepimiz için ayrı bir övünç kaynağıydı.
Bizim Ali, bizim koca usta, dünyada eşi yoktur. Zülfikar'ın sırrı ondadır derlerdi. Koca Ali en kalınca, en katı demirleri mısır yaprağı şeklinde incelten, kağıt şeklinde yumuşatan sanatını kimseden öğrenmemiş. Kendi kendine bulmuştu. Daha on iki yaşlarındayken sert bir beylerbeyi olan babasının başı vurulmuş, öksüz kalmıştı. Amcası oldukça zengindi. Gösterişe düşkün bir vezirdi. Onu yanına aldı. Okutmak istedi. Bir ihtimal devlet katında yetiştirecek, büyük görevlere çıkaracaktı. Fakat Ali'nin yaratılışında başkasına gönül borcu olmak şeklinde bir sızlanmaya yer yoktu. Ben kimseye eyvallah etmeyeceğim dedi. Bir gece amcasının konağından firar etti. Başıboş bir atsız şeklinde dağlar, tepeler, dereler aştı. Adını bilmediği ülkelerde dolaştı. Sonunda Erzurum'da yaşlı bir demircinin yanına girdi. Otuz yaşına kadar Anadolu'da uğramadığı şehir kalmadı. Hiç kimseye boyun eğmedi. Gönül borcu olmadı. Ekmeğini taştan çıkardı. Alnının teriyle kazanmıştır. İçinde kutsal ateşten bir alev bulunan her yaratıcı şeklinde para için değil, sanatı, sanatının zevki için çalışıyordu. Çeliğe çifte su vermek, çeliğe çifte su vermek onun aşkıydı. Gönüllü olarak savaşlara gittiği zamanlar Yeniçerilerin, sipahilerin, sekbanların içinde Ali Usta işinin övgüsünü duydukça tadı dille anlatılmaz bir mutluluk duyardı. Ölünceye kadar bu şekilde asla durmadan çalışırsa daha birkaç bin gaziye kırılmaz kılıçlar, kalkanlar parçalayan çelik yatağanlar, zırhlar, keskin ağır saldırmalar yapacaktı. Bunu düşündükçe gülümser, tatlı tatlı yüreği çarpar, ruhundan kopan bir atılımla örsünün üstüne milyonlarca kıvılcım tutuştururdu. Tak tak, tak tak. İşte bugün de sabah namazından beri durmadan on saat uğraşmıştı. Dövdüğü, dövdüğü eğri namluyu örsünün tarafındaki su fıçısına daldırdı. Ocağının sönmeye süre gelen ateşine baktı. Çekici bırakan eliyle terini sildi. Kapıya döndü. Karşıki mescitte acıklı acıklı akşam ezanı okunuyor, bacasının tepesindeki yuvada leylekler sonu gelmez bir takırdı koparıyorlardı. İkindi abdesti daha duruyordu. Yalnız ellerini yıkadı, kuruladı, yenlerini indirdi, saltasını omzuna attı. Dışarıya çıktı. Kapısını iyice çekti. Kilitlemeye gerek görmezdi. Uzun alandan mescide doğru yürüdü. Kentin kenarındaki bu gösterişsiz tapınağa hep yoksullar gelirdi. Minaresi sokağa bakan ufak bir pencereydi. Müezzin buradan başını çıkarır, ezanını okurdu.
Koca Ali mescide girince her zamankinden fazla kalabalık görmüş oldu. Hep üç kandil yakılırken bu akşam Ramazan şeklinde tüm kandiller yanmıştı. Daha namaz safları dizilmemişti. Kapının yanına çöktü. Yanında alçak sesli konuşanların sözlerine isteme istemeye kulak kabarttı. Konya'dan iki acayip dervişin geldiğini, yatsı namazına kadar mesnevi okuyacaklarını duydu. Akşam namazı kılınıp bittikten sonrasında mescittekilerin bir kısmı çıktı. Koca Ali yerinden kımıldamadı. Aslına bakarsan birazcık başı ağrıyordu. Mesnevi dinler açılırım dedi. Büyük bir gönül rahatlığı içinde iki acayip dervişin ruhu ürperten ezgileriyle kendinden geçti. Her aşık şeklinde onun yüreğinde de sonsuz bir kendinden geçiş, bir coşku, bir kaynaşma kabiliyeti vardı. En ufak bir nedenle coşardı. Anlamını çıkaramadığı bir dilin gizemli uyumu, durgun kanını sular altında saklı derin bir su çevrintisi şeklinde kaynattı. Her yanı nedensiz bir sarsıntıyla titriyor, sökülmez bir hıçkırık boğazına düğümlenir şeklinde oluyordu. Yatsı namazını kıldıktan sonrasında mescitten çıkınca doğru dükkanına giremedi. Yürüdü, uykusu yoktu. Ilık, yıldızlı bir yaz gecesiydi. Samanyolu sarı altın tozundan göz alabildiğine bir bulut şeklinde göğün bir yanından diğer yanına uzanıyordu. Yürüdü, yürüdü. Kentten mandıralara giden yolun geçmiş olduğu tahta köprüde durdu. Kenara dayandı. Geniş derenin altına yansıyan yıldızlar, ışıktan çakıl taşları şeklinde parlıyor, şırıldıyordu. Kenardaki karanlık top söğütlerde, kenardaki karanlık top söğütlerde bülbüller ötüyordu. Daldı gitti. Saatlerce kımıldamadı. Dinlediği ezgilerin ruhunda kalan uyumlarını işitiyor, tıpkı mescitteki şeklinde kendinden geçiyordu. Ansızın arkasından bir ses, "Kimdir o?" diye bağırdı. Daldığı tatlı düşten uyandı. Döndü. Köprünün diğer yanında iki üç karaltı ilerliyordu. Elinde olmadan karşılık verdi. "Yabancı yok. Kimsin?" "Ali." Gölgeler yaklaştı. Bir adım kalınca onu giyiminden tanıdılar. "Koca Ali, Koca Ali be. Sen misin Ali Usta?" "Benim. Ne arıyorsun bu saatte buralarda?" "Asla." "İyi mi asla? Suya çekicini mi düşürdün yoksa?" Bunlar şehir subaşısının adamları, bekçilerdi. Kol geziyorlardı. Ne diyeceğini şaşırdı. Geceleri afyon yutan bu serseriler namuslular gözünde hırsızlardan, uğursuzlardan daha korkunçtu.
Kendilerinden başka dışarıda bir gezeni yakaladılar mı dayaktan canını çıkartırlardı. Fakat ona fena davranmadılar. Bekçibaşı, Ali Usta sen deli mi oldun dedi. Yok, bu şekilde gece yarısına yakın değil, hatta yatsıdan sonrasında sokakta, hele bu şekilde kentin kıyısında kimsenin dolaşmasına ağamızın izin ver, vermediğini bilmiyor musun? Biliyorum. E ne arıyorsun buralarda? Asla. İyi mi asla? Koca Ali gene ses etmedi. Bekçiler onun namuslu bir adam bulunduğunu biliyorlardı. Hırpalamadılar. Yalnız haydi yerine git, dolaşma dediler. Geldiği yollardan süratli süratli dönen Koca Ali, ruhunda demin dinlediği uyumu tekrarlıyordu. Bülbüller keskin keskin ötüyor, uzaktan mandıraların köpekleri havlıyorlardı. Sokakta asla hiç kimseye rast gelmedi. Dükkanının önüne ulaşınca durdu. Bacasının üstündeki leylek uyumamış, kefenli bir görüntü şeklinde ayakta duruyordu. Kapısı aralıktı. Çıkarken sıkı sıkıya kapadığını hatırladı. Garip rüzgar açmış olacak dedi. İşine yaramazdı ki hırsız aşırmak sıkıntısına girsin. İçeriden kapıyı sürmeledi. Bekçilerin karışması canını sıkmıştı. İşte kentte yaşamak da bir türlü tutsaklıktı. Öte taraftan da daha başlangıcında köyde sanatı geçmezdi. Birden ağır bir bitkinlik duydu. Kandilini yakmaya üşendi. Ocağının sonuna gelen alçak musandıraya el yordamıyla çıktı. Büyük bir ayı pöstekisinden oluşmuş yatakçığına uzandı. Sıçrayarak uyandı. Kapısı vuruluyordu. Uyku sersemliğiyle "Kim o?" diye haykırdı. "Aç acele." Sabah olmuştu. Kapının aralıklarında bembeyaz ışık çizgileri parlıyordu. O asla bu şekilde dalıp kalmaz, güneş doğmadan uyanırdı. Doğruldu, musandıradan atladı. Ayakkabılarını bulmadan yürüdü. Hızla sürmeyi çekti. Aniden oluşturulan kapının dükkanı dolduran aydınlığı içinde pala bıyıklı, yüksek kavuklu bekçibaşıyı görmüş oldu. Arkasında keçe külahlı, çifte hançerli genç yamakları da duruyorlardı. "Ne var?" der şeklinde yüzlerine baktı. Bekçibaşı, "Ali Usta, dükkanı arayacağız" dedi. Koca Ali şaşkınlıkla sordu. "Niçin?" "Bu gece Budak Bey'in mandırasında hırsızlık olmuş." "Ee, bana ne?" "Onun için işte dükkanı arayacağız." "O hırsızlıktan bana ne?" Hırsızlar çaldıkları bir kuzuyu köprünün altında kesmişler. Meşin keçelerin meşin keselerin içindeki paraları alarak bir tanesini oraya bırakmışlar. Bana ne? O keselerden bir tanesini de bu sabah senin dükkanının önünde bulduk. Sonrasında şu eşiğe bak, kan lekeleri var.
Koca Ali kamaşan gözleriyle kapısının temiz eşiğine baktı. Hakikaten el kadar bir kan lekesi sürülmüştü. O bu kırmızı lekeye dalgın dalgın bakarken pala bıyıklı bekçi, "Hem bu gece geç saatte ben seni köprünün üstünde gördüm. Orada ne arıyordun?" dedi. Koca Ali gene verecek bir karşılık bulamadı. Önüne baktı. "Arayın" diyerek geri çekildi. Bekçi ile yamakları dükkana girdiler. Örsün yanından geçen yamaklardan biri haykırdı. "Ay işte işte!" Koca Ali elinde olmadan bekçinin bakmış olduğu yana gözlerini çevirdi. Yeni yüzülmüş bir deri görmüş oldu, şaşırdı. Yamaklar derhal deriyi yerden kaldırdılar, açtılar, daha ıslaktı. Bir ağalarının bir de suçlunun yüzüne bakıyorlardı. Bekçibaşı köpürerek sordu. "Çaldığın paraları nereye sakladın?" "Ben para çalmadım." "İnkar etme, işte kuzunun derisi dükkanında çıktı. Ya kim koydu bilmiyorum." Koca Ali öyle ki uzun boylu konuşmazdı. Şu başının, su başının karşısına çıkartıldığı vakitte gece vakitte gece geç saatte köprünün üstünde ne aradığını anlatamadı. Bekçilerin bulmuş olduğu tüm kanıtlar aleyhine çıkıyordu. Budak Bey'in yeni sattığı beş yüz koyunun parasını da mandıradan çalınmıştı. İki kuvvetli hırsız bekçi çobanı sımsıkı bağlamışlardı. Sonrasında canını çıkarıncaya kadar dövmüşler, hatta işkence için bir kolunu da kırmışlardı. Ertesi gün yargıcın önünde bu çoban hırsızın birinin Koca Ali'ye benzediğini söylemiş oldu. Gece geç saate kadar dükkanına gelmemesi, derinin dükkanda, para keselerinin, para keselerinin birinin kapısının önünde bulunması Koca Ali'nin suçlanmasına yetti. Ne kadar inkar etse hırsızlık suçunu silemiyordu. Üstelik nereden geldiği, nereli olduğu da belli değildi. Sol kolunun kesilmesine karar verildi. Koca Ali bu sonucu duyunca ömründe ilk kez sarardı. Dudaklarını ısırdı. Karara boyun eğmekten başka yolu yoktu. Sendeleyerek ayağa kalktı. Yargıca dik bir sesle, "Kolumu bırakın, kafamı katil" diye dilekte bulunmuş oldu. Bu ömründe onun ilk dileğiydi. Fakat yaşlı yargıç hak yemez biriydi. "Hayır oğlum" dedi. "Sen adam öldürmedin. Eğer çobanı öldürseydin o vakit kafan giderdi. Ceza suça göredir. Sen yalnız hırsızlık ettin. Kolun kesilecek, hak bu şekilde istiyor. Yasaların kestiği yer acımaz." Koca Ali'nin kolu kafasından oldukça değerliydi. Çeliğe çifte suyu bu iki koluyla veriyor, bu iki eliyle sınırlarda dövüşen binlerce gaziye, çelik kalkanları kıran, ağır zırhları yırtan, demir tolgaları ikiye biçen tüy şeklinde hafif kılıçlar yetiştiriyor yok pahasına. Pir aşkına çalış, pir aşkına çalışıyordu.
Onu ağ kapısında bekçilerin odası altına kapattılar. Cezanın uygulanacağı günü burada bekliyor, asla sesini çıkarmıyor, çolak kalınca örsünün başlangıcında çekiç vuramayacağını düşünerek tanrısı ölen inançlı bir kişinin yasını duyuyordu. Kolunun diyetini verecek on parası yoktu. Şimdiye kadar para için çalışmamıştı. Tüm şehir halkı Koca Ali şeklinde büyük bir ustanın kolu kesileceğine acıdı. Bu kadar yakışıklı, mert, çalışkan, kuvvetli, güzel bir insanın ölünceye kadar sakat sürünmesine en duygusuz gönüller bile dayanamıyordu. İşte hepimiz onu seviyorduk. Sipahiler onlara oldukça ucuza kılıç döven bu adamı kurtarmaya sözleştiler. Kentin en büyük zengini Hacı Mehmet'e başvurdular. Bu adam Karun kadar mal sahibi olması durumunda bu adam Karun kadar mal sahibi olması durumunda bile son aşama cimriydi. Hala kentin pazar yerinde ufak bir dükkanda kasaplık yapıyordu. Düşündü, taşındı, nazlandı. Suratını ekşitti, başını salladı. Fakat sipahilerle iyi idame gerekiyordu. Değil mi ki siz istiyorsunuz dedi. Ben de onun kolu için rejim veririm. Fakat bir koşulum var. Ne şeklinde diye sordular. Varın kendisine açıklayın. Eğer ben ölünceye kadar bana asla para almadan hizmetçilik, çıraklık etmeye yanaşırsa. Pekala, pekala. Sipahiler ağa kapışı, Sipahiler ağa kapısına koştular. Hacı kasabın önerisini Koca Ali'ye söylediler. O ilkin kasaplık bilmediğini ortaya sürdü. Kabul etmek istemiyordu. Sipahiler, adam sen de kasaplık iş mi? O denli cenk gördün, kılıç salladın. Bağlı koyunu yere yatırıp kesemez misin diye üstelediler. Kula kul olmak, ölümlü dünyada birisine gönül borcu duymak acıların en büyüğüydü. O daha oldukça gençken vezir amcasının kayırmasını bile çekememiş, gönül borcu altında kalmamak için aile ocağından firar etmiş, gurbet ellerine atılmıştı. Şimdi kör talih onu bak kime köle edecekti. Sipahiler, hacının yaşı yetmişi aşmış. Aslına bakarsan daha ne kadar yaşar ki? O ölünce gene sen özgür kalır, bizlere kılıç yaparsın. Haydi düşünme usta, düşünme diyorlardı. Hacı kasap kesilecek kolun diyetini yargıca saydığı gün Koca Ali'yi arkasına taktı. Dükkanına getirdi. Bu adam pek titiz, pek huysuz, oldukça çekilmez biriydi. Asla durmadan dırdır söylenirdi. Cimriliğinden şimdiye kadar bir hizmetçi, bir çırak tutamamıştı. Koca Ali'yi eline geçirince derhal dükkanının köşesinde bir set yerleştirdi. Üzerine bir şilte koydu. Geçti, oraya oturdu. Her şeyi ona yaptırmaya başladı. Fakat her şeyi.
Sabah namazından beş saat ilkin kentten iki saat ötedeki mandırasından o gün satılacak koyunları ona getirtiyor, ona kestiriyor, ona yüzdürüyor, ona parçalatıyor, ona sattırıyor. Ta akşam namazına kadar durmadan buyruklar veriyordu. Zavallıya yedirdiği, içirdiği yalnız bulgur çorbasıydı. Kimi zaman kendi artıklarını köpeğe verir şeklinde önüne atardı. Geceleri, araç geçti galiba. Geceleri dükkanı baştan aşağı yıkatıyor, uykuya yatmadan ertesi sabah için koyun getirmek suretiyle mandırasına yolluyordu. Odununu bile ormandan ona kestiriyor, suyunu ona taşıtıyor, her işi, her işini ona gördürüyordu. Hatta evinin bahçesindeki lağım kuyusunu bile ona temizletti. Koca Ali mütevazı suya bulgur çorbasıyla bu kadar sıkıntıya senelerce göğüs gerebilecekti. Fakat Hacı Kasap'ın ikide bir "Ulan Ali, kolunun diyetini ben verdim, yoksa çolak kalacaktın" diye yapmış olduğu iyiliği tekrarlamasına dayanamıyordu. Bir gün, iki gün, üç gün dişini sıktı. Durmadan çalıştı. Gece uyumadı, gündüz koştu. Efendisinin karşısında el pençe divan durdu. Gene kolunun diyetini ben verdim. Yazar burada üç nokta kullanmış, sessizlik. Şimdi çolak kalacaktın ha. Tekrar üç nokta sessizlik. Benim sayemde kolum var. Üç nokta sessizlik. Hacı Kasap bu sözleri adeta aferin dercesine diline dolamıştı. Her buyruğunun yerine getirilmesinden sonrasında kır sakallı, çirkin, sıska yüzünü ekşiterek mavi çukur gözleriyle onu tepeden tırnağa kadar süzer. Aklında tut, benim tutsağımsın der şeklinde verdiği rejimi hatırlatırdı. Koca Ali susar, yüreğinin parçalandığını, göğsüne sıcak sıcak bir şeyler yayıldığını, kilitlenen çenelerinin çatırdadığını, şakaklarının attığını duyardı. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri uğraşırken, mandıraya gidip gelirken, salhanede koyunları yüzerken, müşterilere et keserken, ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyor, hiçbir şeye karar veremiyordu. Dünyada hiç kimseye eyvallah etmeyerek, azla yetinip gururun mutluluğu için yaşamak isterken başına gelen bu bela neydi? Kaçmayı namusuna yediremiyordu. İşte o vakit hakikaten hırsızlık etmiş olacaktı. Fakat bu herifin ikide birde yaptığını başa kalkmasına başa, fakat bu herifin ikide birde yaptığını başa kalkmasına dayanmak ölümden pek güç, ölümden pek acı, ölümden pek ağırdı. Kaçmayı Hacı kasaba köle bulunduğunun tam haftasıydı. Günlerden cumaydı.
Gene erkenden mandıraya gitmiş, koyunları getirmiş, salhanede yüzmüş, dükkandaki çengelleri açmış. Dükkandaki çengelleri asmıştı. Tezgahın solundaki büyük, yağlı siyah taşta satırları biliyor, gene ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyor, dudaklarını ısırıyordu. Daha efendisi gelmemişti. Satırları bitirince büyük bıçakları bilemeye başladı. Ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünmeye öyle ki dalmıştı ki kasabın geldiğini duymadı. Ansızın uğursuzun boğuk sesi yüreğini ağzına getirdi. Ne yapıyorsun be? Döndü. Efendisi köşesine oturmuş çubuğunu tüttürüyordu. Bıçakları biliyorum dedi. Hay tembel miskin hay! Sabahtan beri ne yaptın? Ses çıkarmadı. Kapakları çürümüş bu ufak, bu hain, bu yılan gözlere kırpmadan baktı, baktı. İhtiyar beklemediği bu acı bakışa kızdı. Sordu. Ne bakıyorsun? Üç nokta sessizlik. Koca Ali sesini çıkarmıyor. Yedi gün içinde bir ihtimal beş senelik hizmetini durup dinlenmeden görmüş olduğu halde onu gene tembel, miskin diye kötülemekten sıkılmayan bu fena insanı ezici bir bakışla süzüyordu. Gene yüreği parçalanır şeklinde oluyor, göğsüne sıcak bir şeyler yayılıyor, çeneleri kilitleniyor, şakakları zonkluyordu. Aniden bu titreme durdu. Koca Ali gözlerini açtı. Yedi gün buna iyi dayanmıştı. Şaşırdı. Hacı kasap çubuğu yanına bıraktı. Hizmetçisinin bu ağır bakışından kurtuluvermiş şeklinde dırlandı. Kolunun diyetini benim verdiğimi unutuyorsun galiba, dedi. Ben olmasaydım şimdi çolak kalacaktın. Koca Ali gene karşılık vermedi. Acı acı gülümsedi. Kızardı. Sonrasında birden sarardı. Hızla döndü. Bilediği satırların en büyüğünü kaptı. Sıvalı kolunu yüksek kıyma kütüğünün üzerine koydu. Kaldırdı. Ağır satırı öyle bir indirdi ki. O anda kopan kolunu tuttu. Görmüş olduğu şeyin ürperticiliğinden gözleri dışarıya fırlayan Hacı kasabın önüne "Al bakalım şu diyetini verdiğin şeyi" diye hızla fırlattı. Sonrasında giysisinin kolsuz kalan yenini sıkı bir düğüm yapmış oldu. Dükkandan çıktı. Onun bir zamanlar geldiği yer şeklinde şimdi gittiği yeri de kentte kimse öğrenemedi. Ömer Seyfettin.